Olay nasıl oldu? Bize tam olarak anlatır mısınız?
Öncelikle iyi akşamlar. Fırat ailesine teşekkür ederim bu duyarlı davranışından ötürü. Ee, balkonda oturuyordum. Balkonda gökyüzünü seyrediyordum. Tesadüf. Gökyüzünü seyrederken yıldızların arasından ya bir şey koptu, aşağı doğru geliyor. Ben yıldız kayması zannettim. Hakikaten de ilk önce yıldız kayması gibi görünen cisim daha sonra yeryüzüne yaklaştıkça çok büyük bir alev topuna döndü. Alev topuna döndü ve aynı şekil devam etmeye başladı. Yönüm ileri doğru, sonsuz görüş alanım çok güzeldi. Tam takip ettim. Kuzey doğuya doğru, Harput'un arka eteklerine doğru gitmek suretiyle yere yaklaştıkça ışığın rengi yeşilimsi bir renk aldı. Işık bildiğim bir ışık değil. Yani bir ev büyüklüğünde. Çok net gördüm ve dağın arkasına dalana kadar seyrettim. Dağın arkasına daldıktan sonra ben öyle zannediyorum ki Harput'un e, muhtarım açıkladığı üzere arka eteklerine düştüğünü zannediyorum.
Anguz Baba kısımlarına.
Evet, fakat benim görüş alanım çok netti. Ben
Buradan rahatça zaten şehir ışıkları da yok burada. Gökyüzünü rahatça seyredebiliyorsunuz.
burada tabii sonsuz, önümde sonsuz engelsiz bir görüş alanım vardı.
Peki efendim neler hissettiniz? Korkmadınız mı? Tedirgin olmadınız mı?
Rabbil Alemin gökten koptu geldi.
Koskoca büyük bir ışık diyorsunuz.
Ya yani hakikaten hoşluydu. Hakikaten hoşluydu. Çünkü yere doğru, yere doğru yaklaştığı zaman büyüklüğünü çok net gördüm. Alevin renginin yeşile döndüğünü dahi gördüm. Gördüm. Ben karşı tepelere veyahut da dağlara benim açımdan öyle göründü. Düşmesini bekledim. Fakat Harput'un eteklerine doğru süzüldü ve dağların arkasından kayboldu. Gördüğümüz buydu.
Peki ses falan çıktı mı efendim? Ses böyle gürlemedir, gök gürültüsü gibi,
Yok, ses çıkmadı fakat yeryüzüne yaklaşınca büyük bir ışık saçtı. Zaten ışığı evet, ses ses yoktu ama kendi böyle büyük bir parlama yaptı.
patlama gibi bir ışık saçtı diyorsunuz.
Parlama yapınca hakikaten ürpertici bir renk aldı. Zaten gökyüzü de karanlıktı. Çok net bir şekilde gördüm. Evet.
Net bir şekilde gördünüz. Hemen zaten muhtarıma haber verdiniz herhalde.
Evet. E, Harput e, muhtarımı e, aradım. E, sağ olsun var olsun Harput muhtarımız da böyle şeylere çok duyarlıdır yani. Ha, ondan sonra aradım. E, tabii bilgi verdim. E, hakikaten korkmuştuk yani. Korkmuştuk. Benim çocuk da yanımdaydı. Fatih e, yanımdaydı.
O da gördü, şahitlik etti Fatih Bey.
Fatih dedim, görüyor musun? Fatih de izledi sonsuza fakat telefon o anda elimizde değildi. Eğer telefon elimizde olsaydı belki de görünümünü de alabilirdik yani sonuna doğru.
Yani şu anda mesela Türkiye'nin dört bir tarafından ışığın görüldüğü söyleniyor ama yani gördüğünüz kadarıyla Elazığ'a düştüğünden emin misiniz peki?
E, Valla Harput'un ar arka eteklerine doğru süzüldü. E, büyük ihtimal, büyük ihtimal bizim Harput e, arka tarafında e, şirin köylerimiz vardır. O köy eteklerine düştüğünü ümit ediyorum.
Ayhan Bey, burada ben araya gireyim.
Hayırlısı o.
Ee, acaba şimşek olmasın?
Kesin zaten zaten takdir edersiniz ki hava yağışsız bir hava. Bugün üstelik yağmur da göstermiyor. Üstelik de havada tek bir bulut yoktu.
Yıldız kaplı havada.
Ha, tabii tabii yıldızları seyrediyordum. Havaya, havada ben bizzat yıldızları seyrediyordum.